Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Yine bir test videosuyla karşınızdayız. Bugün Iq testi. İkimizin ortak bir IQ'sunu bulacağız bu testlerle birlikte. Ama şunu fark ettim. Ben videoyu açarken ben şöyle başlıyorum. Elim burada, parmaklarım böyle. IQ'nuzun kaç olduğunu merak ettiniz mi? Evet, IQ'muzun kaç olduğunu merak ettiğimiz için bu testi zaten çözüyoruz.
Merak etmiyorum. Zaten yüksek olduğunu. <laughs>
Aşağıdaki harflerden 8 harfli anlamlı bir kelime oluşturduğunuzda bu kelime aslında ne olmuş olur? Ha, bir kelime oluşturuyoruz. Şehir, sebze, meyve veya kuş. Kel aynak, kuş. Kel aynak.
Ben yapamıyorum.
Kuş. Ben hep yanındayım, merak etme. Doğru cevap. Kel aynak. 15'ten sonra hangi sayı gelmiyor? Aşkım gelsin ya.
Geliyorum.
25 bir çıkmış.
Dur bir. İçinden düşün.
Ben buldum.
Ben de buldum. 10.
10. Kesinlikle. Bu soruda neden 15'ten sonra hangi sayı gelmelidir? Bir çıkmış, 2 çıkmış, 3 çıkmış.
Açıklama onlar da çözsün ya.
Ha, tamam. Onlar durdursunlar, çözsünler, bize devam etsinler.
Evet.
Tahminen şurada dört kenarlı kaç tane şekil vardır? Sayalım.
Oo, tahminen diyor. Bence 26-30'dur yani. Çok fazla var.
Ben şu an 15'i net geçtim. Ne diyorsun sen?
26-30 diyorum ben.
Bence 21-25 falan ama.
Tam 20-25 işaretli olan.
Hadi bismillah. Aa, <laughs> tamam senin IQ'na yararlanmak istiyorum. <laughs> Of ya, bir daha seni dinliyorum. Yanlış çıktı. Bir toplantı sonunda 10 tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır?
Bir.
2 kişiyiz şu an. 1. Bundan yola çık. Ne alaka? Hiçbir alakası yok. Ama bence cevap
Yani şimdi bir insan 9 kişiyle tokalaşabilir.
evet.
90 olur. Olmaz çünkü cevaplar da yok. <laughs> Şimdi 10 tane insan var, tamam mı?
Bence 100. Tamam.
Bu 10 insan
1, 2, 3. 9 dediğin gibi. 9. 9.
bu 10 insan bu bununla selamlaşıyor. Selamlaştı, selamlaştı. Tamam bu da selam.
Ama 10 kere selamlaşmış olundu orada. Yani bunu da saymam.
Nasıl 10 kere oluyor?
Bu da el sıkanlardan birisi sonuçta.
Ha, o zaman 100 evet.
Aa, 45'miş.
<gasps>
Arkadaşlar bu testin sonunda
Ama yarı yarıya şey yapmış galiba düşünüyorum.
IQ'suz çıkacağız yemin ederim ya. Kütüphane kitaplardan, kitaplar ise nokta noktadan oluşur. Şimdi kütüphane kitaplardan oluşur.
Nüsa bence.
Kütüphaneyi kütüphane yapan şey kitaplardır. Yani bir kütüphane boş olursa kütüphane olmaz.
Evet.
O yüzden kitabı kitap yapan nedir? Cilt değildir, nüsha da değildir bence. Kapak da değildir. Bence sayfalar olmazsa kitap olmaz.
Sadece kapağına göre
Bilemedim. Çok kolay geldi işte bana. Sayfa değil de ya cilt ya da nüsha diye düşündüm.
seni dinliyorum.
Ben dinleme.
<laughs> Ama ortaklaştırmamız lazım. Dediğim şey mantıksız mı?
Ya o mantıklı aslında ama bilmiyorum.
Kapağı olmasa da olur. Sayfaları olsun, üstünde yazı yazsın, yine okursun. Nüshalar.
Aslında kapak da önemli bence. Çünkü çok kitabı insanlar kapağına bakıp alıyor. Ama burada bahsettiği şey o değil ya.
Evet, bahsettiği şey çok farklı.
Bilmiyorum.
Sayfalardan diyorum o zaman, senin bir fikrin yoksa.
De yani nüsha olduğunu düşünüyorum ama o değilmiş.
Oh yeah, sayfalardanmış, tamam.
Bu kadar basit olamaz diye düşünmüştüm.
Garip bir soruydu.
Sıradaki sayıyı soruyor bize yine. 3, 5, 8, 13, 21.
Şimdi bak. 2 artmış.
Evet.
3 artmış.
Evet.
Kaç artmış? 5 artmış.
5 artmış.
Bunların toplamı. Burada kaç artmıştı?
Nasıl toplamışlar?
Şimdi 3'ten 5'e 2 var. 5'ten 8'e 3 var. 2 ile 3'ü topla 5.
Ha, o bakımdan anladım.
Şimdi burada 3 var. Burada 5 var. Kaç artması lazım? 8 artması lazım. 13'ten 21'e kaç var? 8 var. 21. 8'den 13'e 4 var. 13'ten 5 var.
5 var.
8'den 13'e 5 var. 13'ten 21'e kaç vardı?
8.
8 vardı. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 21'e 13 ekliyoruz. 34. Cevabımız doğru. Teşekkürler.
Anladım bu arada.
Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor.
Hepsi köşeli, diğeri daire.
Aynen, ben de öyle derdim. Yani cevabımız doğru bu arada. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Çevireceğiz anlaşılan. Bak ben şöyle yaptım.
Dur bir saniye. Evet doğru.
Doğru mu?
Hı hı.
Sen de benim yaptığım mantıkla yaptın.
Hı hı.
Doğru. Aşağıdaki şekil katlandığında hangi küp ortaya çıkar demiş. Şimdi bak şu olamaz. Niye? Bunlar arka arkaya burada yan yana koymuş.
Tamam, bu şekilde kapattığımızı düşünelim. Bunu buraya katladım. Bunu üste geldi. Bu diğer tarafa geldi. Bunları yanlara kapattım, tamam mı?
O zaman bu olamaz bu mantıkla baktığımızda da.
Dur tamam, olamaz işte. O değil. Bu da olamaz. Bunun yanında olması lazım.
Tamam.
Bence bu.
Bu mu?
Doğru bu tabii ya. Dedim ya. Ama yok.
Kendimizle büyük çeliştik biz bu testte. Aşağıdakilerden bir grup oluşturduğunuzda hangisi dışarıda kalır? Şimdi reçel dışarıda kalır diye atlamamızı bekliyor olabilir mi?
Acaba hangisi ya? Bence reçel. Dur bekle.
Şimdi ne reçeli olduğunu belirtmemiş ama öncelikle. O yüzden reçel olma ihtimali çok yüksek ama artık o kadar bizi şeye soktu ki yani reçelmiş çok şükür yani.
Reçel ya. Üf. Basit olamaz diye düşünüyorsun işte.
Allah'ım ya Rabbim kafayı yedirdi bize ya.
Hangi sayı buraya ait değildir?
Çok iyi. Burada son rakamı farklı başlayan sadece 17 var.
Dur bek. Evet, tek sayı çünkü. Ben de o olduğunu düşünüyorum.
IQ'yu topladık, sıkıntı yok. Rubik küplerden hangisi 4. sırada olabilecek niteliktedir? Şimdi öyle çevirdi. Düz mantıkla sarıları böyle çevirince ha yo, yeşil buradan geliyor. Yeşil arkadan gelmiyor.
Yeşil bence bu taraf.
Yeşil altta.
Hayır.
Bak ilk başta mavinin şurasını çevirmiş.
Dur. Tamam.
Sonra dönmüş, sarıyı yukarı almış. Sarıyı yukarı alınca yeşil alttan geldiği için ha yok yok.
Ya gri ne alaka küpte ya?
Tamam tamam. Ben bu diyorum.
Bu mu diyorsun?
Evet. Yanlış olabilir. Çok saçma sorular var. Böyle IQ testi olmaz olsun diyor. İşaretliyorum ve doğru çıkıyor. Sallaya sallaya yemin olsun var ya. Serinin devamındaki sayı hangisidir diyor. Burada bence bir matematik hesabı var.
13, 57, 911. Sonra 13, 15, 17, 19. Yani ben böyle okuyorum da 1315, 1719.
O zaman 21-23 olur.
Bak 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. <laughs> Ya 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 ne gidiyor işte.
Ben olsam boku yemiştim. 21-23 doğru cevap. Kesinlikle haklısın.
Şey 3'ün katları gibi değil ama öyle gibi.
Şey gitmiş. Yani 1, 3, 5, 7 tek sayılardan gitmiş. Katlandığı zaman hangi şekil oluşur?
Biraz önce yapamamıştık. Bir kere üçgenli bir şey olmaz zaten.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu kesik değil. O yüzden kalkıp da böyle bir şekil alamaz bence bu. Bak o kesik değil. Düz bu. Bu kesik, bu kesik değil.
Şimdi evet, onun olması lazım. Zaten bir parça çok uzun.
Okey, doğru yaptık. Tırtıklı alan yerine gelmesi gereken şekil hangisidir? Demiş. Sana bir şey diyeyim mi? Burada bir şeyler birbirini tamamlıyor. Bununla bu birleşip bu oluşmuş.
Bununla da bu birleşip bu oluşmuş.
Aynen. Bununla hangisi birleşirse bu olur?
Ha evet, mantıklı.
Böyle gel, böyle gittim.
Hiçbiri. <laughs> Şu şu.
Dur. Bu değil mi?
Bence evet. Yani.
Oh yeah, yaptık. Arkadaşlar çok zordu.
Zordu.
Normalde biz birkaç test çözecektik. Tek testte bitirelim.
Evet.
Zormuş. Ortalamanın üstü çıktı. 115, 129 çıktı. Tabii ki de bu testlere göre aldanıp da IQ'muz bu çıktı demeyin sağda solda. Vallahi dalga geçerler.
Çünkü bunun özel testleri var.
Yani
Biz sadece kendimizi eğlendirmek ve görmek istedik.
biz bir de ortaklaşa çözdük yani.
Ha bir de ortaklaşa çözdük.
16 soruda 12 doğru yapmışız.
Bir de mesela benim yanlış yaptığım şey aslında sen doğru cevap verecektin veya senin tam düşündüğün şeye ben doğru cevabı verip geçtim.
Evet.
Birbirimizi aşırı tamamlamamıza rağmen ortalamanın üstü çıktı. Yani iyiyiz. Birbirimiz olmasa ortalama olurduk deyip anlaşıp bu videonun sonuna gelelim.
Aynen.
Çok yordu. Ben 2-3 tane çizecektim de bu ne böyle ya?
Vallahi ya kafam yoruldu gerçekten.
Bir de fark etmişsinizdir arka arkaya çekiyoruz videoları. Hani o yüzden yoruyor doğal olarak ve burada noktalayalım.
Evet.
Ortalamanın üstü de zeka yeter. Daha fazlasına gerek yok.
Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Test videolarımız durmadan devam ediyor. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek için ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıp yorum da atıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin.
Gül ablanızdan tavsiye her video sonunda da gelmiyor.
Abla mı?
Belki vardır.
Herkesin ablası değilimdir.
Tamam. Gül kardeşiniz falan da diyebilirim ama bizi izleyen belki küçük takipçilerimiz de vardır.
Gülden.
Onların ablasısın.
Yani evet.